Şu kenara götüreyim mi?
Balığı biraz yor la.
İpi tutuyorsun değil mi?
He he.
Gelmiyor amına soktum ya.
Bekle Fero, hiç acele etme.
Lan oğlum tut o zaman bana. Lan gelmiyor amına koydum, yorulmuyor lan hadi.
Dur ben alırım. Orada tut, bekle. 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 Bekle.
Lan hala yorulmuyor amına koyayım hala. Hala ne ya?
Dur.
İp...
Evet aldık.
<laughs> İpi havada tuttum amına koyayım. Yemin ediyorum ipi havada tuttum ha. Şu arkaya at da.